İşte vay vay vay, çok acayip bir şey geliyor.
Forward then. Wow, rabasan, rabasan.
Oo.
Gelindang kan, gelindang.
Vay vay vay, işte bu. Maalesef bizim oralarda yok bunlardan ama burada da biraz zayıf tutanlar ama biz daha iyi tabii tutabiliyoruz gördüğünüz üzere.
Bak.
Çok güzel ya. Şuraya bakar mısın? Gel bakayım çocuğum.
Sesi çıkacak mı?
Yok, bu sesli değil.
Farklı mı bu?
O farklı. Bunun adı ne? Neyin?
Apa kau ada aneh, Pak?
Sulindan. Ulan her türlü balığı tutuyorum ya. Ne varsa tutuyorum artık. Ne yapayım ben ya?
Bak.
Şuraya bakar mısın? Sulindan. Kimse tutamadı, ben tuttum Sulindan'ı, gördün mü?
Bak. Çok havalı ya.
<laughs>
Bak bak.
Şimdi